Merhaba arkadaşlar. Destek ve hareket sisteminde soruların en çok geldiği, hatta sadece geldiği yer olan kas sistemine başlıyoruz. Vücudumuz biliyorsunuz bazı yerler hariç çoğunluğu böyle kaslarla örtülüdür, kaslarla döşelidir. Kas, eklem ve kemikle beraber hareketimizde etkilidir. Hareketimizi sağlar. Çünkü boyunu uzayıp kısaltabiliyor. Yani hiçbir dokuda olmayan bir özellik arkadaşlar. Normalde doku, vücudumuzdaki hangi doku varsa onların boyutu normaldir, sabittir. Böyle hücre boyunu uzatmaz, kısaltmaz falan. Ama kas hücreleri boyunu uzatabilip kısaltabiliyor. Bu da dokuya kasılıp gevşeme özelliği veriyor. Bir kasın, yani büyük bir kas aldığımızda elimize içerisinde böyle kas demetleri olduğunu görüyoruz. Bir tane kas demetini aldığımızda onun da içerisinde bir sürü kas lifleri olduğunu görüyoruz. Hocam hücre bunun neresinde? Mesela arkadaşlar şurayı bir hücre diyebiliriz. Mesela şu borunun şöyle bir tanesine bir hücre diyebiliriz. Bu bir kas hücresi. Onun da içi aktin ve miyozin filamentleri, protein yapılı bir filamentle dolu. Tamam mı? İşte bu aktin miyozinlerin birbiri üzerine kayması sonucu hücrenin boyu kısayıp uzayabiliyor. Tamam mı? Bu sadece kaslara özgü bir durum. Hocam böyle hücre mi olur ya? Böyle boru şeklinde işte çekirdeği kenarda. Evet, kas hücresi vücudumuzun en özelleşmiş hücrelerinden biridir. Tıpkı nöronlar gibi. Nöron da çok böyle sinir hücreleri farklıdır. Kas hücreleri de öyle arkadaşlar. Farklı, böyle boru şeklinde. İçi yine küçük borulucuklarla dolu, böyle aktin miyozin filamenti diyoruz. Böyle çekirdek kenara itilmiş. Sitoplazma böyle borularla dolu. Böyle değişik bir hücre arkadaşlar, kas hücresi. Hücre o kadar özel ki sitoplazmasına, kas hücresinin sitoplazması demiyoruz da sarkoplazma diyoruz. Kas hücresinin zarı demiyoruz da sarkolemma diyoruz. Kas hücresinin endoplazmik retikulumuna da sarkoplazmik retikulum diyoruz. Böyle adamın yapılarına ayrı isimler veriyoruz. Çünkü çok özel bir adam kas hücresi. Çok özelleşmiş hücrelerden biridir. Dediğim gibi içerisinde aktin miyozin filamentleri. Bunlar protein yapılı özel çubuksu proteinler, böyle uzun. Bunlar bir araya gelerek miyofibrilleri oluşturuyorlar. Miyofibriller bir araya gelerek kas hücresini, yani kas lifleri, kas hücreleri böyle bir araya gelerek kas lifleri, kas lifleri kas demetini, kas demetleri bir araya gelerek kasımızın kendisini, işte kasımızın kendisini. Tabi bu anlattığımız bu şekilde bir düzenli dizilme, bu mesela kırmızı kaslar, iskelet kasları ya da çizgili kaslar dediğimiz işte kol ve bacaklarımızda bulunan istemli hareket ettirdiğimiz şeyler de var. Yani kas dokusu böyle bir doku arkadaşlar. Bu işin girizgahıydı. Şimdi kas çeşitlerine bakalım.
Kas çeşitleri arkadaşlar. Kas çeşitleri. 3 tane kasımız var bizim. Kas doku 3'e ayrılıyor. Çizgili kas, çizgili ya da iskelet kasları da diyebiliriz. İskelet kasları ya da çizgili kaslar. Kalp kası, çizgili kas, kalp kası ve düz kas arkadaşlar. Düz kas. Şimdi bunların belirli özelliklerini bilmen gerekiyor. Bir tane çıkmış soru var. Daha sonra farklı kaynaklardan da bir iki tane soru çözeceğim. Çizgili kaslar arkadaşlar istemli çalışır. İstemli çalışır. Kol ve bacaklarda bulunan kaslarımız. Somatik sinirler tarafından kontrol edilir. Somatik sinirler kontrol eder. Hızlı kasılır ve çabuk yorulurlar. Hızlı kasılır ve çabuk yorulurlar. Çok çekirdeklidir. Çok çekirdeklidir. Bakın arkadaşlar, çekirdek bir hücrede birden fazla olabiliyor. İçerisinde miyofibriller var dedik. Aktin miyozinler düzenli bir şekilde dağıldığından böyle çizgi çizgi enine bantlaşma görülüyor. Bu yüzden de çizgili kas deniyor. Enine bantlaşma görülür. Enine bantlaşma demek mikroskopta bu dokuya baktığın zaman çizgi çizgi görüyorsun. Tamam mı? Çok çekirdekli, hızlı kasılır, çabuk yorulur. Somatik sinirler tarafından kontrol edilir. Çünkü istemli çalışan kol ve bacaklarımızı biz kaslarımızı istemli hareket ettirebiliyoruz. İstediğimiz zaman hareket ettirebiliyoruz. Kalp kası arkadaşlar bu da yine bakın çizgi çizgi gözüküyor ama böyle bir dallanmalar da var. Şimdi enine bantlaşma bunda da var. Enine bantlaşma var. Fakat çizgili kastan farklı olarak böyle dallanmalar gözüküyor. Ve arkadaşlar çekirdek bir veya birden fazla da olabiliyor. Bir veya birden fazla çekirdek olabiliyor. Kalp kasımızı tabii ki istemli değil, otonom çalıştırabiliriz. Ritmiktir. Belli bir dinlenme evresi vardır. Kalp döngüsünden hatırlayın. Ritmik kasılıp gevşer. Hayatımız boyunca hiçbir zaman yorulmazlar. Çünkü böyle çalıştığından daha fazla dinlenme evresi var. Ve arkadaşlar bir özellik var. Otonom sinirler tarafından uyarı almadan da kendi kendine de uyartı oluşturabiliyor. Kendi kendine impuls oluşturabiliyor. Yani düz kasa baktık. Düz kasın böyle enine bantlaşma yok. Enine bantlaşma yok. Ama şuraya dikkat arkadaşlar. Şurası çok önemli. Bu içinde aktin miyozin, miyofibril olmadığı anlamına gelmez. Sonuçta dokuya uzayıp kısalabilme özelliğini o aktin miyozin miyofibriller veriyor. O filamentler veriyor. Fakat böyle düzenli dizilmediği için az önceki resimdeki gibi borular böyle düzenli bir sırayla bir araya gelmediği için bir bantlaşma görülmüyor mikroskopta. Böyle ince uzun mekik şekli diyoruz biyolojide. Mekik şeklinde hücreler ve tek çekirdek. Tek çekirdek böyle ortada. Yani klasik bir hücreye biraz daha benziyor düz kaslar.
Tabii ki düz kaslar iç organların yapısında olduğu için otonom sinirler tarafından kontrol edilir. Yavaş kasılıp gevşerler, düzenlidir, ritmiktir ve yorulmazlar. Ne zaman çalışıp ne zaman duracaklarını bilirler. Arkadaşlar, şimdi çizgili kaslarımız istemli çalışır. Somatik sinirler kontrol eder. Hızlı kasılırlar, çabuk yorulurlar. Çok çekirdeklidir, enine bantlaşma görülür. Kalbin o miyokard, hatırlayın, miyokard tabakasındaki kas dokusu ayrı bir. Yani ona ne düz diyoruz ne çizgili diyoruz. Adamın kas dokusuna ayrı bir kalp kası ismini veriyoruz. Dallanmalar gösteriyor, böyle değişik böyle dallanmalar gösteriyor. Enine bantlaşma var. Yapı itibariyle çizgiliye benziyor biraz ama çalışma itibariyle otonom tarafından uyarıldığı için düz kasa da benziyor çalışması şekliyle. Bir ya da birden fazla çekirdek olabiliyor. Kendi kendine de uyartı oluşturabiliyor. Tamam mı? Düz kaslar organlarımızın yapısında var. Mesela ne diyoruz biz? Midemiz ne yapıyoruz? Yemek borumuz peristaltik hareketler yapıyor diyoruz. Bu ince uzun mekik şeklinde tek çekirdek, yavaş kasılıp gevşerler, yorulmazlar, enine bantlaşma yok. Yani bu arkadaşlar 3 tane kas dokusu önemli. Şimdi sorularla pekiştirmeye çalışalım. Bisiklete binip pedal çeviren bir çocuktaki bacak kasları için hangileri doğrudur? Şimdi bacak kasları dediğine göre bu kalp kası değil, zaten o ayrı. Düz kas olmaz, organlarda var, iç organlarda var. Bu çizgili kas. O zaman çizgili kas için konuştuklarımızı düşüneceksin. İstemsiz mi çalışıyor çizgili kas? Tabii ki de hayır. İstemli çalışıyor arkadaşlar. Bacaklarımızı biz isteğimizle hareket ettiririz. Dolayısıyla somatik sinirler tarafından kontrol edilir. Yavaş çalışır, yorulmaz. Hayır arkadaşlar. Çizgili kaslar tabii ki de yorulur. Doğru olan sadece 2. Düz kaslarla ilgili hangisi yanlıştır? Düz kasları düşünüyoruz. Düz kas. Enine bantlaşma görülmez. Doğru diyoruz. Çok çekirdeklidir. Hayır. Tek çekirdekli dedik. Cevap çıktı direkt. Yavaş çalışır, istemsiz çalışır, organlarda bulunur. Bunlar ebe kazanım soruları bu arada. X kası, X kim arkadaşlar? Şeklinden görüyorsunuz. X kalp kası. Y tabii ki çizgili kas. Z de şeklinden anlayacağınız üzere düz kas. Şimdi buna göre düşünüyorsun. X kası kimdi o? Kalp. Sadece bir organda bulunur. Evet. Y kasında bulunan çekirdekler mitoz bölünme ile sayılarını arttırır. Arkadaşlar kaslarımızın bölünme özelliği yoktur. Vücudumuzda böyle bazı bölünmeyen, işte gözdeki bazı hücreler, nöronlar, kas dokumuz, olgun al yuvarlar, bunlar arkadaşlar bölünme yeteneği yoktur. Z kası içi boşluklu organlarımızın duvarında bulunur. Yani diyor ki böyle mesela bağırsağın, midenin duvarlarında bulunur diyor. Z kası düz kas, evet. Y kası istem dışı çalışırken X ve Z istemli çalışır. Tam tersi değil mi arkadaşlar? Y istemli çalışırken X ve Z istem dışı çalışır. Tam tersini yazması gerekiyordu. Doğru olanlar 1 ve 3.
İskelet kasları ile ilgili hangi ifade doğru değildir diyor. İskelet kası dediği çizgili kas demiştim. Aynı şey. Şimdi çizgili kaslar mekik şeklinde hücrelerden oluşur. Direkt buradan cevap çıkıyor. O mekik şeklinde dediği yani ince uzun hücreler düz kasların bir özelliğiydi. Aktin ve miyozinler düzenli dağıldığından çizgili bir yapı gösterir. Somatik sinirlerle doğru istemli çalışır. Tendonlar kası kemiğe bağlar. Bunu söyleyeceğiz. Çok çekirdekli hücrelerden oluşur. Direkt cevabımız A şıkkı yanlış. Şimdi iskelet kasları ve düz kaslar için ortak olan bir şey arıyoruz. Ortak. İstemli çalışır. Düz kaslar istemsiz çalışmaz. İstemli çalışmaz. Bu ortak değil. Motor sinirler şimdi uyarı, kasın kasılması için gerekli uyarı efektör organı tabii ki de motor sinirle gidecek. Yani birinden somatik sinirlerle uyarı geliyor. Diğerine otonom sinirlerle geliyor. Ama sonuçta biz sinir sisteminden bilirseniz motor sinirlerle efektör organa uyarı gidiyor. İkisine de motor sinirler gidecek. Ortak. Tek çekirdekli olma düz kas için geçerli. Aktin miyozin tabii ki de ikisinde de var. Şunda düzensiz dağılmış ama bunda düzenli dağılmıştır. Ama ikisinde de var. Zarda reseptör bütün hücrelerde tabii ki hücrelerin zarında glikolipid, glikoprotein dediğimiz reseptör görevi gören moleküller hep her zaman vardır. Yani burada 3 tane özellik iskelet kası ve düz kas için ortak. Burada arkadaşlar çıkmış sorumuz buydu. Kas tipleriyle ilgili sadece kalp kasına özgü olan bantlaşma görülen çizgili kasta da var bantlaşma. Kasılmanın kimyasal işleyişini söyleyeceğim. Bu olaylarda kalsiyum görev alıyor. Zaten cevabı direkt görürsünüz. Kendi ritmik uyartılarını oluşturabilme, bu sadece ve sadece kalbe özgü bir durum. Çizgilide ya da düz kasta böyle kendi kendine uyartı oluşturma durumu yoktur. Arkadaşlar şimdi bu kas hücrelerinin içerisinde miyofibriller var dedik. Aktin ve miyozin, özellikle çizgili kasta aktin ve miyozin filamentleri düzenli dizildiği için hücre dedik ve dolayısıyla doku dedik, böyle çizgili çizgili görülüyor dedik. Buna enine bantlaşma diyoruz. Şimdi bir kas lifinden şöyle bir kesit aldığımızda şu aktin filamentleri ince olanlar, şu kalın olan da miyozin filamenti, kırmızıyla gösterilen. Bunu arkadaşlar bu şekilde düzenli dizildiği için bunları ancak tabii elektron mikroskobunda görebiliriz. Çünkü bir kas hücresinin içindeki miyofibrillere bakıyorsun, öyle düşün. Normalde kas dokusu gevşek bir haldeyken duruşu bu şekilde. Ve şuraya isimler vermişler. Şuraya H bandı demişler. İki aktinin arasındaki şu boşluğa. Miyozinin boyuna A bandı demişler. Miyozinin boyuna. Daha sonra şuralara da I bandı demişler.
Şuralara da Z çizgileri demişler. Z çizgileri. Şurada hayali bir şöyle Z çizgilerinin olduğunu düşünüyoruz. Şurada aktin filamentleri çünkü böyle birbirlerine şöyle Z çizgileri yapacak şekilde dizilmiş. Şuraya H diyoruz. Miyozinin boyuna A diyoruz. Miyozine temsilen A diyoruz. Şuralara I diyoruz. Şuradaki boşluklara. Şuralara da Z diyoruz. Şimdi kasılma sırasında çok basit. Şunu bileceksin. Kasılma sırasında Z çizgileri birbirine yaklaşır. İki Z çizgisi arasında da bir sarkomer diyoruz. Bir kas birimi. Sarkomer. Böyle sarkomerler var. Şurası bir sarkomer. Burada sarkomer, sarkomer. Yani iki Z çizgisi arasında bir sarkomer diye isim vermişler. Kas kasılırken ne oluyor? I ve H daralıyor. I ve H daralır. A değişmez. Tamam mı? Kasılma sırasında bak kasılmada ne oluyor? I ve H daralır. Bak dikkat et. H, I daralmış. I ve H daralır. A değişmez. Çünkü niye biliyor musun? A miyozinin boyunu gösteriyor. A değişmez. Z'ler yaklaşır. Z'ler yaklaşınca sarkomer ne olur? Kısalır. Sarkomerin boyu kısalır. Gevşerken de bak gevşerken bu kasılırken kasıldı böyle doku böyle kasıldı arkadaşlar. Kas dokusu kasıldı. I ve H daralır. A değişmez. Z'ler yaklaşır. Tamam. Gevşerken de Z'ler uzaklaşacak. I ve H tekrar uzayacak. A yine değişmeyecek. Bak A yine değişmiyor. Tamam. Kasılırken de gevşerken de kasın toplam hacmi ve toplam kütlesi değişmez. Tamam mı? Bak gevşerken de kasılırken de toplam hacim, toplam kütle değişmez. Tamam. Bir daha söylüyorum. Kasılırken. Şimdi bak bilmemiz gereken bu kadar. Bir tane resim. Şimdi kaç tane soru çözeceğiz? Tamam mı? Aynı şeyden. Bir tane resimden kaç tane soru çözeceğiz? Tamam mı? Bilmeniz gereken bu. I ve H daralır. A değişmez. Z'ler yaklaşır. Sarkomerin boyu kısalır. Gevşerken tekrar kas eski haline geri dönerken I ve H, Z'ler uzaklaşacağı için I ve H açılır, uzar. A yine değişmez. Kasılırken de gevşerken de toplam hacim ve kütle değişmez. Şimdi sorulara başlayalım. Bol bol soru çözelim. Bir çizgili kasın bir sarkomerinin yapısını verdim ben sana diyor. Kasın gevşemesi sırasında bak gevşeme demiş. Şimdi gevşerken ne diyoruz? I ve H uzar. Z uzaklaşır. Uzaklaşır. Sarkomer uzar. Sarkomer uzar. A biliyorsunuz değişmiyor. Bakıyorum I daralır diyor. Kasın hacminde bir şey olmuyor demiştim. Kasın toplam hacmi kütlesi değişmez. A değişmez. Evet bu olur. H o kasılırken, Z yaklaşır kasılırken, gevşerken ki soruyor bize. Çok basit bakın. Diğerleri şu hiç olmuyor. Diğerleri kasılırken oluyor. Bir kasın gevşemesi sırasında bak yine gevşeme. Z'ler uzaklaşır. Tamam olur. A değişmez. Kasın hacminde bir şey olmuyordu. Kasılırken de gevşerken de hacimde bir değişiklik yok. Kasın boyu uzar. Yani sarkomerin boyu uzar arkadaşlar. Doku uzar böyle. Yani ne oldu? 1, 2, 4 oldu arkadaşlar. Kasın hacminde bir değişiklik yok.
Hemen bir tane daha. Çizgili bir kasta kasılmaya bağlı olarak ne değişiklikler olur? Bize ne diyor? Bak, kasılma diyor. Buna çok dikkat et. Gevşerken mi diyor, kasılırken mi diyor? Dikkat et. Sarkomerin boyu da değişiklik olur değil mi? Uzar. Pardon, kasılmayı diyor. Kısalır. H bandı daralır. A değişmez. Kasın hacmi değişmez. Şunda ve şunda değişiklik olur. 1 ve 2'de değişiklik olur. Aynı şeyler devam ediyoruz. Diyor ki bir sarkomer, yani 2Z çizgisi, tabii ki bu Z çizgisi hayali bir çizgi. 2Z çizgisi arası bir sarkomer diyoruz. Bakın şeyleri yazalım. 1 sarkomer. Bunları bilmen lazım bak. Benimle beraber söyle. 2 neydi bu? Miyozinin boyunu ne gösteriyordu? A bandı. 4 sırayla gidelim. 3 3 ve 5 3 ve 5 I bandı. 4 H bandı. Ne diyor? Bazı kısımlar verilmiş. Kasılma sırasında hangisinin boyunda değişme olmaz? Tabii ki miyozinin boyunda değişim olmaz. Miyozin hangisiydi? 2 ile gösterilen. Bakın kasılırken I ve H daralır. Z'ler yaklaşır. A değişmez. Sarkomerin boyu kısalır. Gevşerken I ve H genişler, uzar. Z'ler uzaklaşır. A yine değişmez. Sarkomerin boyu uzar. Bu. Kasın toplam hacmi, toplam kütlesi değişmez. Kasılırken de gevşerken de. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Burada bantlar tekrar olsun. Evet, bir sarkomerin boyunu vermiş. I bandı değil mi? Şurası I bandı. Bazı kaynaklar Z ile miyozin arasında gösterir. Bazı kaynaklar burayı komple gösterir I bandı olarak. A bandı miyozinin boyunu gösteriyor. Şu iki aktin arası boşluk H bandı. Şu sarkomer değil mi arkadaşlar? Sarkomer şurası. Bu şekilde numaralandırmış. Evet, tam çıkmamış ama önemli değil. Şık işaretlemesek de olur. Arkadaşlar kasılma sırasında A'nın boyu değişmez. Evet, hep söylüyoruz. Gevşemede Z'ler uzaklaşır. Kasılmada I daralır. Kasılmada I daralır. Gevşemede H uzar. Evet. Kasılmada H genişler. Hayır. Kasılma sırasında. Zaten burada söylediği şeyi farklı bir şekilde söylemiş. Kasılırken H bandı, I bandı daralırdı değil mi? Bu yanlış. Şimdi bu çıkmış bir soru. Kayan İplikler modeline göre bu Huxley, İngiliz bir moleküler biyoloğun bu modeli bu. Kayan İplikler modeli deniyor buna. Kasın gevşemesi demiş. Dikkat edelim. Gevşemesi sırasında I ve H'ın kısalması kasılma sırasında olur. Değil mi? I ve H'ın kısalması kasılma sırasında olur. A değişmez. Kasılırken de gevşerken de değişmez diyoruz. Z'ler gevşerken birbirinden uzaklaşır. Yani 2 ve 4 burada doğru.
Arkadaşlar hep aynı şey. Bu da çıkmış soru. Sadece biraz uzatmış. Kasılırken bir 3 öncül, gevşerken 3 öncül koymuş. Hep aynı muhabbet. Burada bu da size bırakayım bunu. Eğer çözebiliyorsanız, hiçbir şekilde bakmadan hatırlayabiliyorsanız tamamdır. Kayan iplikler modeli oturmuştur. Bu videoda kas sisteminin kayan iplikler modeli ve kas tiplerini söyledik. Kas sisteminde birkaç bir şey kaldı. Onunla beraber kas sistemini de bitiririz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.